Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, ben Savaş Baltası. Evet, Savaş Baltası kanalı. Evet, Savaş Baltası. Aslında kanalın önceki adı Rakipsiz Oyuncuydu ama yine adımız Savaş Baltası arkadaşlar. Ee, bu kanalda oyun videoları, oyun videoları ve daha bir sürü video gelecektir. Şu anda benim bilgisayarım çok kötü olduğu için yeni bir bilgisayara geçtiğim zaman zaten üç gün falan kaldı yeni bilgisayarın gelmesine. Ee, ondan çekeceğim videolarımı. Sonra işte ne bileyim şey falan C S G O falan çekerim, bilmiyorum işin o tarafını. Ee, ama şunu söyleyebilirim, hani benim hakkımda güven olabilir. Her gün yeni bir video şey gelecek, yükleyeceğim. Ee, vakitleri değişik şık olacak. Ee, bazen sabah atarım, bazen öğlene yakın. Ya birden sonra atarım ya da akşam atarım yine. Şu an saat, akşam saat kaç bilmiyorum. Bilgisayarın saati yanlış. Ee, Roblox, Minecraft var. İstediğin, istediğiniz yok. Mesela ne bileyim şey falan yok. Ee, hani ben size göstereyim arkadaşlar, yazayım. Bazenleri saat hani birden bir kırktan daha sonra geliyor video. Cuma günü ama e, hani ikiden sonra olacak ya da iki bizim öğle molamız var. Öğle molası da video atabilirim. Ona bağlı ilk C S oynayacağız. Yani ilk şey atmaya çalıştım G T A Vice'de ama G T A Vice'de olaylar çok karışık olduğu için ondan at atmadım yani. Ee, ben size göstereyim arkadaşlar. Mesela mesela e, eğer diğer günler mesela salı ve perşembe günleri akşam atacağım videoyu. Ya sabah ya da akşam atacağım. Eğer ama şey pazartesi, çarşamba ve cuma e, öğlene yakın atacağım. Çünkü derslerim o saatte falan bitiyor. Eğer cuma günü olursa dersim e, hemen hemen saati on dört on dört üç on dört nokta Bu saatte atıyorum cuma günü videomu. Bu saatte bir dakika, kırk iki dakika geçmişi falan veya şöyle atıyorum. Veya şöyle atarım. Ee, e, şöyle on üç on üç nokta kırkta böyle atıyorum. Ama eğer vakit öğlen olduğu zaman, öğlen olur ise, hani benim dersim bazen öğlende de başlıyor. Ya akşam çekerim ya da gündüz bu saatte falan çek falan çekerim videoyu. Hani bu bir tanıtım videosuydu, o yüzden pek bir şey yok şu an, şu anda. Ee, mikrofon yok bende. Kulaklığın mikrofonundan şey yapıyorum. Ee, şey konuşuyorum. Ve güzel bir bilgisayar alacağım. Ondan C S G O falan oynaya, oynayacağım. Hani belki Far Cry üç, G T A dört falan da o, oynarız. Yani oynarım ya. Yani ee, öyle yani hani. Bu arada şey Twitch'e de başlayacağım. Twitch canlı yayınına. iki üç kanal daha kurmayı bekliyorum. Bu bir tanıtım videosu olduğu için kanala abone olabilirsiniz. Eğer iki like gelirse oyun videosu geliyor arkadaşlar. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar ve bay bay.